Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elif, Lam, Ra. Kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Alla ta'budu illallah. İnneni lekum minhu nezirun ve beşir. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Hud suresinin ilk iki ayetinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bulunan 29 sureye girişiyle başlıyor. Mukatta harfleri dediğimiz Hamim, Nun, Kaf, Yasin, Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra gibi harflerden oluşan bir giriş. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de 27'si Mekke'de olmak üzere ikisi Medine'de 29 surede Allahu Teala surelere böyle başlamış. Ve bu surelerin başlangıcıyla ilgili ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hiç soru sormamış. Ya Resulallah, Elif, Lam, Ra ne demek? Hamim ne demek? Yasin ne demek diye sormamışlar. Yani aziz müminler, ashab-ı kiram bunları garipsememiş, bunların ne manaya geldiğini merak etmemişler. Artı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir açıklamada da bulunmamış. Sonra bir konu daha var ki Mekkeli müşriklerde, sonra Medine'ye hicretten sonra Yahudiler ve Hristiyanlarda da bu ayetlerle ilgili bir merak oluşmamış. Mekkeli müşrikler bunu eleştiri konusu yapmamışlar. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanların ne yapmaları lazım? Saldırmaları lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çürütmek için onun gerçek peygamber olmadığını güya inanmıyorlar ya, ispat etmek için ne yapmaları lazım? İşte bu tür açık gördükleri noktalardan saldırmaları lazım. Ama Mekkeli müşrikler de Elif, Lam, Ra diye başlayan ayeti, sureyi hiç açık olarak görmemişler. Bu neyin nesi dememişler. Ve aziz müminler, işin bir başka boyutu da Kur'an-ı Kerim'in bu üslubuna, bu başlangıcına alternatif de getirememişler. Şiir yarışmaları iptal olmuş Kur'an-ı Kerim indikten sonra, inmeye başladıktan sonra. Mekkeli müşrikler edebiyatta çok meşhur olmalarına rağmen, çok iyi ve ileride olmalarına rağmen Kur'an-ı Kerim karşısında kendilerinin ürettikleri şiirlerin çocuk oyuncağı olduğunu fark etmiş ve o iddialarından da vazgeçmişler. Hani Kur'an-ı Kerim'den daha iyisini biz yazarız ne olacak diyememişler. Kendi yaptıkları, kendi söyledikleri, tasarladıkları şiirlerin çocukça olduğunu, basit kaldığını, onlarla övünmenin yersiz olduğunu, hani Kabe'nin kapısına asılıyormuş. Birinci gelen, ikinci gelen, üçüncü gelen. Ama bakmışlar ki bunun bir anlamı yok. Şimdi gelelim bir başka boyutuna aziz müminler. Allahu Teala Elif, Lam, Ra, Hamim, Elif, Lam, Mim, Yasin gibi harflerle başladığı surelerle, ki bunun 27'si Mekke'de müşriklere meydan okuyor Allahu Teala. Ki Kur'an-ı Kerim'de yine hadi bakalım madem çok ısrarcısınız bu kitabın Muhammed Aleyhisselam'ın kendisinin yazdığını iddia ediyorsunuz, siz de yazın bakalım diye Rabbimiz meydan okuyor zaten müşriklere. Bir de bu harflerle meydan okuyor aziz müminler. Diyor ki Rabbimiz, ey müşrikler, ey Yahudiler, Hristiyanlar, ateistler, dinsizler, edebiyatta profesör olmuşlar. İşte size harfler, bildiğiniz harfler Elif, Lam, Ra. Sizin elinizde de var bu harfler. Hadi bakalım A, B, C. Yazın bakalım hadi Kur'an'a uygun, Kur'an'a benzer ya da eğer çok daha ısrarcıysanız Kur'an'dan daha üstün bir kitapta siz yazın görelim. Harfler işte elinizde. Ben bu kitabı diyor Rabbimiz bilinmeyen bir dilde yazmadım. Hani bugün yazıtlarda değil mi? Taşlarda, mağaralarda eskiden kalma işte çizimler görüyorlar bilim insanları ve o çizimlerin alfabe olduğunu, yazı olduğunu, orada bir şeyler yazılmış olduğunu tahmin ediyorlar ama aziz müminler okuyabilmeleri bazen yüzyıllar alıyor. İşte bazen de yine duyuyoruz haberlerde. Sümerolog bilmem kim öldü diye. Dünyada nadir bulunan bir insanmış. O yazıyı okuyabilen bir insan. Niye? Bilen yok başka o yazıyı anlayabilen. Allahu Teala demiyor ki, ey kullarım ben bu Kur'an'ı Mars dilinde yazdım. Demiyor. İşte aziz müminler en basit diyor. Bütün Arapların çok iyi bildikleri elifle yazdım, lamla yazdım, ra ile yazdım, elifle, lamla, mimle yazdım, ha ile mimle yazdım, ya ile simle yazdım. Siz de biliyorsunuz bu harfleri. Hadi bakalım madem bu harfleri yan yana getirmekse maharet, siz de getirin.
Bu meydan okumaya o gün cevap verilemediği gibi 1400 yıldır da cevap veren olmamış aziz müminler. Buna şeytan da dahil, bütün şeytanın avaneleri olan kafir cinler de dahil. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar indirilmiş bütün peygamberleri görmüş, indirilen bütün kitapları okumuş. İblis, şeytanların başı, o da dahil hiçbir kafir Kur'an'a benzer bir kitap yazamamış ve bu hala bu meydan okuma devam ediyor. Kıyamete kadar da diyor Rabbimiz yazamayacaklar. Bu alfabe diyor sizin bildiğiniz alfabe. Sümer dilinde yazmadık biz bunu. Mars dilinde yazmadık biz bunu. Uzaylılar getirmedi bu kitabı. Ya bu hangi dilde yazılmış diyeceğiniz bir kitap değil bu diyor. İşte sizin bildiğiniz harflerden oluşan bir kitap. Elif, Lam, Ra. Dolayısıyla bu vurgu bütün zamanların üzerinde insanları aciz bırakan bir vurgudur. Ya biz hani Arapları düşünün, Mekkeli müşrikleri. Biz şiir yazıyoruz. Şiirlerimizle övünüyoruz ama böyle bir başlangıcı hiç akıl edemedik biz. Ve yine dikkat çeken bir durum var aziz müminler. 29 tane sure dedik. Bu hurufu mukatta ile başlıyor. Yani harflerle başlıyor. Hamim, Nun, Kaf gibi. Ve bizim dikkatimizi çeken bir şey var ki Allahü Teala bu hurufu mukattalardan sonra çoğunlukla vurguyu kitaba yapıyor. Burada olduğu gibi de. Kitabun uhkimet. Muhkem bir kitaptır bu. Sapasağlam bir kitaptır bu diyor Rabbimiz. Ve elif lam mim zalikel kitab. Orada da neyi gördük aziz müminler? Kitaba vurgu yapıyor. Hamim tenzilül kitab. Yine kitaba vurgu yapıyor Allah-u Teala. Yasin vel Kur'anil Hakim. Yine Kur'an'a, kitaba vurgu yapıyor Allah-u Teala. İşte biz bakıyoruz ki Allah-u Teala bu hurufu mukattalarla insanların dikkatini kitaba çekmeye çalışıyor. Şimdi düşünün. Elif, Lam, Ra dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkeli müşriklere, tanımadıkları bir başlangıç. Hayret edecekleri, şaşıracakları bir başlangıç. Hiç yalan söylemediklerini bildikleri bir insanın cümleleri başlıyor. Ve arkasından neyi söylüyor? Kitap. Bu kitap var ya, bir de aziz müminler düşünün. Bu kitap diyerek Allahu Teala şimdi bizim önümüzdeki bir kitabı kastettiğini biz zannediyoruz, düşünüyoruz. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemini düşünün. Ortada bir kitap yok ki. 23 yıl boyunca adım adım, ayet ayet, sure sure indirilen Ezberlerde ya da işte vahiy katiplerinin yazdıkları parça parça kitaplarda, derilerde, kaburga kemiklerinde, parşömenlerde yazılmış ayetler var, sureler var. Ortada bir kitap yok. Kitap ne zaman ortaya çıktı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde birleştirildi de kitap haline geldi. Mekke'de indirilen bir sure işte bu sure. Ortada kitap yok ama Allah-u Teala kitap diyor. Ortada bir kitap yok, Rabbimiz kitap diyor. Niye aziz müminler? Bunun kitaba dönüştürüleceğini biliyor. Zayi olmayacağını, kaybolup gitmeyeceğini. Ya bendeki deriyi, affedersiniz, işte mahallemizdeki köpek almış gitmiş, bendeki yazılan sure yok, bulamıyorum bir türlü. Ben kaburga kemiğine yazmıştım, ya yok şu anda bulamıyorum, ne oldu, nereye gitti, aradım aradım evde bulamadım. İşte indirilen bir küçük sure vardı yazdığım. Yok böyle bir şey aziz müminler. Olur mu? Olur. Biz evde bir şeyleri bir yere bırakıyoruz, sonra bulamıyoruz. Ya ben yazmıştım, yırtıldı, kayboldu. İşte çoluk çocuk almış gitmiş oynamışlar, kaybetmişler, bir yerlere atmışlar. Böyle bir şey mümkün değil, olmamış. Ve Rabbimiz ayet ayet, işte bir ayet falancada, bir ayet filancada. Ama Rabbimiz kitap diyor. Ortada daha kitap yokken. Vahiy katiplerinde parça parça halde ellerinde. Yok, bütün bir kitap yok ama Allahü Teala bakınız Mekke'de indirilmiş aziz müminler. Daha bunun bir de 10 yıl Medine'si var. Medine'de indirilmeye devam edecek. Kitap, kitap, 27 tane hurufu mukatta ile başlayan sure Mekke'de indirilmiş ve çoğunda da Allahü Teala hemen kitaba vurgu yapıyor. Bu kitap var ya, uhkimet, muhkemdir, sapasağlamdır. Daha ortada kitap yok ama Allahü Teala'nın garantisi var. Bu kitap olacak ve sapasağlam olup da sapasağlam da kalacak. Kimse bu kitaba dokunamayacak. Kimse bu kitaptan daha üstününü yazamayacak. Kimse bu kitaba alternatif de sunamayacak. Kimse bu kitabın meydan okumasına cevap veremeyecek, başlarında iblis de olmasına rağmen. Bütün indirilen kitapları okumuş olmasına rağmen, bütün gelen peygamberleri dinlemiş olmasına rağmen, o da insanlardan olan kafirlere yardım ettiği halde bu kitaba muhalif, bu kitabı alternatif bir kitap ortaya koyamayacak. Muhkem diyor Allahu Teala, muhkimet. Hakem kelimesi, hakim kelimesi, hekim kelimesi aynı köklerden gelen kelimelerdir. Hatta ve hatta mahkum kelimesi de. Mahkum nedir aziz müminler? Kuşatılmış demektir değil mi? Daha doğrusu korunmuş. Niye korunmuş? Aslında korunan toplum. Mahkum edilen Hakim tarafından hüküm verilmiş ve elimine edilmiş demektir. Hakim ne yapar? Hakim işte otoriteyi sağlar. Hakim korur. Hakim hükmeder, karar verir. Hakem ne yapar oyunda aziz müminler? O da oyunun asayişini sağlar. O da oyunu korur. Oyuncuların kuralın dışına çıkmasına engel olur. İşte Allahu Teala kitap diyor, kitap hakemdir. Kitap hakimdir. Ne yapar? Sizi korur. Sizi kurallar çerçevesinde tutar. Hayatın nizam üzerine devam etmesini sağlar. Gerektiğinde sarı kart gösterir. Gerektiğinde kırmızı kart gösterir. Yani uyarır. Bunu yaparsanız şöyle başınıza iş gelir der, insanların bir adım geriye atmasına sebep olur. İşte aziz müminler, bu hakemin, yani Kur'an'ın hakemliğinde hayat sürenin hayatı dünyada da korunmuştur, ahirette de o kişi ateşten korunacaktır. Çünkü ne yapmış? Hakimler hakimine teslim olmuştur. Uhkimet ayatuh. Ayetleri sapasağlamdır diyor Allahu Teala. Yani bu kitabın cümlelerinde zerre kadar şek şüphe yoktur. Bu bizim için değil sadece aziz müminler. Biz inanıyoruz. Biz zaten şüphe aramıyoruz kitapta. Ya burada böyle demiş, burada böyle demiş. Burada bir çelişki var. Bizim böyle bir beklentimiz, böyle bir gayretimiz yok ama bütün dünya bu kitaba iman etmiyor ki. Bu kitabın düşmanı da çok dünyada. Onlar bu kitaba art niyetli gözlerle bakıyorlar. Onlar bu kitabı art niyetli düşüncelerle analiz etmeye çalışıyorlar. İşte Rabbimiz onlara da diyor, İstediğiniz kadar girin, istediğiniz kadar eleştirmeye çalışın, istediğiniz kadar açık arayın. Uhkimet ayatü. Sapasağlamdır bunun ayetleri. 1400 yıl önce kurulmuş cümleler bugünün edebiyatına yine meydan okuyor. Bugünün bilimine, ilimine, bugünün dünyasına yine meydan okuyor ve diyor ki haydin gelin bakın. Ya o zamanlar işte cahiliye dönemi, çöl Arapları, bir şeyi bilmeyen insanlar, ilimden, bilimden, teknolojiden mahrum olan insanlar ancak böyle cümleler kurabilmişlerdir. Bugüne mümkün mü ki cevap versin? Bu mantıkla diyor girin ama sonra da diyor teslim olmuş olarak çıkın. Aziz müminler, hiçbir bilimsel gelişme Kur'an'a muhalif olamamıştır şimdiye kadar. Kur'an'ı yalanlayamamıştır şimdiye kadar. Yok böyle bir, elimizde bir tane delil yok.
Ki hepimizin çok iyi bildiği embriyodan bahseder Allahu Teala. İnsanın anne rahmindeki aşamalarından bahseder Allahu Teala. O günün tıbbının mümkün değil tahmin edemeyeceği, bilemeyeceği bir cümle kurar, cümleler kurar Allahu Teala. Denizlerin karışmadığını söyler Allahu Teala. Tatlı suyla tuzlu suyun karıştırılmadığını söyler Allahu Teala. Dünyanın yaratılışını, kainattan bahseder, yıldızlardan bahseder, düzenden bahseder Allahu Teala. Meracel bahrayni yeltegiyan beynehuma berzahun la yebğiyan. Eşşemsu vel kameru bihusban. Bunların hepsi bir hesaba göredir der Allahu Teala. Ve bu cümlelerin 1400 yıl önceki bir insan tarafından ya da insanlar tarafından sarf edilmesi mümkün değil. Ve yine fizikçiler kendileri söylüyorlar. Gerçek fizikçiler mutlaka diyorlar fiziğin derinlerinde Allah'ı bulurlar. Ha diyor ateist olan fizikçiler var mıdır? Onlar diyor cahildir. Fiziğin çerçöpüyle uğraşan insanlardır. Fizikten anlamayan insanlardır. Günümüzde işte Türkiye'de de var ya ateist. Onlar diyor cahillerdir. Gerçekten anlasalar diyor işin hakikatını Allah'ı orada bulurlar. Rabbimiz yaratılışa işaret ediyor. Sinekten örnek veriyor. Deveden örnek veriyor. Ve tıp ilmiyle uğraşan insanların her bir organda, her bir azada Allah'ı bulmaları gerektiğini haber veriyor. Çünkü bu kendi başına olacak bir şey değil. ثُمَّ فُصِّلَتْ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ خَبِيرٍ. İşte bu ayetler, bu kitap tafsil edilmiş bir kitaptır. Açıklanmış bir kitaptır ki kitap, yani Kur'an-ı Kerim kendisini tefsir eden bir kitaptır aziz müminler. Buradaki bir ayet-i kerime ki alimlerimiz diyorlar ki bütün Kur'an-ı Kerim Fatiha suresinin tefsiridir. Fatiha suresi Besmele'nin tefsiridir. Besmele de B harfinin tefsiridir. Yani Allahü Teala B'de bir noktada birleştirmiştir. Ve bütün ilimler o bir noktadan çıkmıştır. İnsanı aciz bırakan bir hakikat. Kimdir? Kimden gelmiştir bu kitap? Milledun hakimin habir. Bakın, kitap hakemdir, gönderen de hakimdir ve habirdir. Bu iki sıfat işte Hud suresinin bel kemiğidir aziz müminler. Hakim ve habir. Allah bu işe hakim diyor Allah-u Teala. Allah hikmet sahibidir. Allah bütün her şeyden haberdar olandır. O zaman diyor, her şeyi bilen, her şeye hakim olan, her şeyin en iyisini hikmetle yapana teslim olun. Bir sonraki ayette bunu bize haber verecek. Rabbim Hud suresi yolculuğumuzu hayırlı eylesin, bereketli eylesin. Allah'ın ayetleriyle bir bir Yüzleşiyoruz, karşı karşıya geliyoruz. Rabbim teslim olanlardan, yaşamaya, anlamaya çalışanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.